Bekir Gencan ve Magnezyum Gustavo ile birlikte diyorum. Yok, ben barışı istemiyorum. Ben savaşmak istiyorum.
Neredesin kuzen ya? <laughs> Ne yaptın?
İyi, sen ne yaptın? Hoş geldin.
İyi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili Bekir Gencan ve ben Magnezyum Gustavo ile birlikte bir kapışmaya düşeceğiz.
<laughs> Evet.
Kapışmamız çok basit.
Sorularımız var beş tane. Baran'ın en sevdiği, en sevmediği, benim en sevdiğim, sevdiğim ve en nefret ettiğim şeyler hakkında sorularımız var. Kendimiz hakkında kişisel. Birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz? Challenge daha çok yani o.
Aynen. Challenge.
Bilemeyen de soruyu soracağız. Bilemiyorsa köpüklü tabağı suratına yer.
Aynen.
Budur hocam. Ee, çok da uzatmadan geçelim mi hocam? Ne diyorsun?
Bence direkt başlayalım.
Geçelim. Evet.
Abi bana az kuru üstüne de birazcık biraz.
Köpükleri alalım.
Ben yüzüme vurdurmam onu.
Tamam ama bak böyle, sen böyle böyle yaparsan sayılmaz.
Yok, böyle duracağım.
Aldık bu şekilde köpüklerimiz içinde. Baran Deniz, sana son teklifimdir.
Evet.
Ya bu barış çubuğunu al ya da benimle savaş.
Barış çubuğuna şöyle bir şey yapıyorum. Yok, ben barışı istemiyorum. Ben savaşmak istiyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
Bekir Gencan'ın en sevdiği yemek nedir?
Peki şık var mı?
Şık yok, ne şık oğlum. Bir tanesi benim en sevdiğim yemek.
Dünyadaki bütün yemekleri düşüneceğim ve onu bulacağım şimdi ha.
<laughs> Benle geçirmiş olduğun yılları bir düşüneceksin.
Türk. Tamam. Bekir Gencan bir T-Rex olduğu için içerisinde kesinlikle bunun içerisinde bir et olduğunu düşünüyorum.
Konuşmalarımızı vesaire falan. Ona göre analiz edeceksin. Net var.
Tamam. Et olduğunu düşünüyorum. O zaman ben direkt bomba diyeceğim. Ee, bomba derken yani e, et lokum.
Adını söyleyeyim.
Yerini de söylüyorum. Et lokum. Et.
Hayır değil.
Et yemeği.
Cevap alalım.
Hünkar beğendi.
Et yemeği aynı şey. Hünkar beğendi moruk.
Neyse.
Ya ben onu nasıl bileyim ya?
<laughs> Yiyeceksin kardeşim.
Ben mesela benimkinin en sevdiğin yemek. Dünya ulusal. Ama bir tane öyle bir yemek.
Makarna.
Sen söyledin mi oğlum buna?
Bak.
Şu an var iki kere buram acıyor.
Evet geliyor.
Böyle durayım mı?
Hazır mısın B'de?
Hazırım.
It was at this moment that he knew.
Ne oldu? Aman koyayım, köpük ağaca gitmiş bu oğlum.
Benim var ya. <laughs> Benim soruları hepsini bilmem gerekiyor hocam ya. Bu ne?
Abi bu çok acıdı ya. Ne oldu? Evet, ilk ceza yüzüme yapıştı.
Şunu yenileyelim.
Aynı. O!
Ben sıkacağım.
Ver.
Kanki bununla o aynı mı şu an?
Tam <laughs> sıkmayacaktın.
Allah'ın adını veriyorum. Bununla bu aynı mı?
Sıkmayacaktın. Sıkmayacaktın. Geç.
Baran Deniz'in en sevmediği mevsim nedir?
Kış.
Doğru cevap.
Çok iyi ya.
Ay a**ayım ya.
Gözümü çıkarmaya hazırlanıyordum tam be.
Kulağımın içinde köpük var ya. Şu an ya.
Çok yer misiniz bana?
Kulağımı tıkayım mı şöyle? İyi, hastane masraflarını karşılarsınız.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Suratını ortasına vursam yanına mı vursam?
Bu sefer bu yüzüme vur ya. Acıdı oğlum, çok acıyor.
Tamam şöyle elimin tersiyle gibi vurayım.
Tamam.
Ya kes.
Damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarla.
Oğlum bu ne bu oğlum?
Bana gelirse bu şerefsiz bana acımayacak.
Evet, iki ceza çektim. İyiyim.
Sıra bende. Güzel olur.
İyiyim. I am fine. I am fine.
Büyük oldu.
<laughs>
Kaçıyor moruk. Küçük olması daha iyi.
Bekir Gencan'ın en sevdiği sanatçı.
İmkanı yok bilmenin ama ben şey verebilir miyim?
Eski Türk musikilerinden değil mi o adam?
İpucu verebilir miyim?
Olur.
Kadın.
Ama erkek.
Yok kadın.
Kadın.
Orijinal.
Orijinal bir kadın diyorsan eğer eskilerden bir kadın. Hayatta değil bu kadın şu an.
Yok hayatta.
Hayatta mı?
Onu da vereyim hadi.
Çok da ipucu verdin ya valla. <laughs> Eski Türk
<laughs> Kardeşim sanatçı diyorum. Yarı yarıya gitti bence.
Zeki Müren de söylemiş mi mesela? Zeki Müren
Yok.
yeni mi?
Sayılır.
Yeni mi? Evet. Eski mi? Evet. İkisi de aynı.
Eski değil. Yeni diyorum oğlum.
Ha yeni, genç.
E çok da genç değil.
Kırklarında.
Yani biraz daha vardır belki.
Allah Allah. Vallahi bilmiyorum. Yani dinlediği şarkıları biliyorum. Şu an hiç alakası yok yani bu soruyla.
Şunu koklu da yabancılık çekme. Uzun süre ayrı kaldı.
Benim ne olabilir?
<laughs> Bu şu köpüğü yalama ya.
Yiyorum da güzel.
Ay,
Ben bilemediğim için sallayacağım.
salla zaten.
Hülya Avşar.
Hayır ya. Linet.
Linet Sani. Ya ben bir kere Salih, ben o kadar adamla kaç yıldır arkadaşıyım.
Sani değil. Linet Sani. Linet Sani bilmiyoruz yani.
Arabasında Linet Sani'nin şarkısını duymadım ya.
Şarkı bilmiyorum.
Soyadını bilmiyor. Nasıl bilmiyorum?
Linet Sani değil bu arada karın adı da.
Salih, Linet Sani bu ona.
Dur bakayım.
Kaybettim.
Evet hazırsan. Ee...
Koyayım ya. üçte sıfır oldu ya.
Bunu nereye istersin? Böyle tam ortasını ister misin? Lig yoksa kafanın üstüne de vurabilirim.
Yüzüme vur ya.
Şu aşağıdan böyle getireyim sana bir tane denk. Tıraş bıçağı alabilir miyiz?
Yemin ederim bak bu var şu an benim hoşuma gitmeye başladı ya. Ama şimdi benim başladığım zamanlar geldi.
Bana Ay.
Baran Deniz'in en sevdiği arkadaşı kimdir?
Ben.
Yanlış.
Doğru.
Yanlış. Yanlış. Neden yanlış? Şimdi onu söyleyeyim. Orada ben diye bir şey yazıyor mu? Bekir yazıyor.
Tamam ben kimim oğlum?
Yanlış. Ben dedim ki et yemi. Hünkar beğendi. Şıklarda kim var? Bekir. Ama diyor ki ben. Kabul etmiyorum.
Ay.
Kabul etmiyorum.
Bunu nereye vurayım? Dur de. Dur de çocuk adam.
Sık. Tamam tamam.
Dur de çocuk adam.
Tamam yeter. Ben kabul etmiyorum.
Köpük. Köpük ister misin çocuk adam?
Oğlum harbi kabul etmiyorum.
Ben diyorum yani.
Kim o?
<laughs> Ya abi çok gitti ya. Az koymamız lazım ya.
Ben kaşığım. Dörtte sıfır oldu. S*** videoyu bu oğlum. Bakın bir tane köpük vuramadım.
Gelsin.
Bekir Gencan'ın en sevdiği renk nedir?
Yeşil.
Yanlış cevap.
Yeşil ne zaman giydiğimi gördün ya?
Yeşil. Giymenle sevmen aynı mı ya?
Aynı tabii oğlum.
Ne ne neymiş?
Sevdiği, sevdiği renkli kıyafetleri almaz mısın?
Mavi.
Ya?
Mavi don giyiyor, görmüyor o zaman. Diyor ki mavi. Ben bilmiyorum.
Tamam, yeşil ne alaka oğlum?
Yeşil erkeğin eril rengidir yani. Yeşili sever erkek.
Alakası yok.
Bence var.
Tamam oğlum bitti mi? <laughs> Ben
Benim garibana bak. Söndü amına koyayım zaten.
Tamam güzel. Hadi başlıyoruz.
Güzel tabi amına koyayım. Yüzüne bir tane köpük değmedi amına koyayım.
Bilemedi değil mi? Bilemedi.
Evet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür eder ve T S K'ya da başarılar dilerim.
<laughs> Sağ ol arkadaşlar.
Amına koyayım, bir tane köpük değseydi kafana bir yerine. Bu video bence bilmiyorum, çok garip oldu. Oğlum dur, ne oldu ya? Benim, ben, benim sorularım sorulmadı. Kanki. Oğlum vallahi yanlış bir şey yaptık ha. Vallahi benim videom hiç sorulmadı. Sigara var mı?
Üç soru Bekir Gencan'dan, iki soru da senden soruldu. Şimdi üçüncü soru sana geçecekti.
Ama sen yüzümü ortasına bak, sen dedin vur diye. Ben senin yüzünü ortasına vurmak istemiyorum.
Sıkıntı yok.
Baran Deniz'in en sevdiği hayvan.
Amına koyayım ya. Amına koyayım, bir tane daha vuracak şimdi ya. Ya oğlum üstüm köpük ya.
Sincap.
Yanlış cevap.
Kedi kedi.
Yanlış cevap.
Kedi kedi. Ne? Ne moruk?
Şimdi.
Köpek.
Ya s*** git lan. Evinde kedin var oğlum senin. Sürekli sincap sincap diye.
Oğlum köpek.
Köpek sevmiyor ki birader sen.
Oğlum Kur'an çarpsın, ben köpek severim.
Kanka köpek köpek sevmiyorsun sen. Evinde kedi besleyen adam nasıl köpek seviyor olabilir?
Vallahi köpeği çok severim. Ama niye şaşırdın?
Gözlüğü alalım.
O zaman derdim ki T-Rex.
Moruk ben hiç inanmıyorum.
<laughs> Allah Allah ya.
Neyse tamam hadi.
O eski halin. Mesela
O yüzümün ortasına değil. Sikerim şuraya vuracağım.
derim mi? Öyle bir şey yok. Benim anam ağladı a**ına koyayım.
Şuraya geç. <laughs>
Gitmedi hiçbirine ya.
De sen vurdun birader, ben vurdum.
Tamam.
Gelsin soru.
Bekir Gencan'ın uğurlu gördüğü sayı.
Hadi.
O ne koyayım?
Ne sayan amına koyayım
Ya a**ına koyayım, dünya yemekleri. Uğurlu gördüğü sayı.
Ha?
U uğurlu gördüğü sayı.
Uğurlu sayısı yani, anladın mı? Onlar öyle kelime oyunu yapmış. Şunu da yiyip durma ya.
Tamam, çift ya çift rakam mı iki mi?
Tek rakam.
Tek rakam. Ananı s**eyim. Yani birden dokuza kadar lok söyleyeceğim, bitecek.
üç.
Yanlış cevap.
<laughs>
Kaç?
beş.
Ya beş diye uğurlu rakam mı olur?
Aslında bak. Üçü de çok seviyorum. Üç yazacaktım. Son dakika çevirdim, beş yaptım.
üç ile yedi klasiktir de beş aklıma gelmedi ama
Neresine vurayım? Nerene vurayım? Sen seç.
yerim bir yer kalmadı ki amına zaten.
Söyle, sen seç.
Vur yüzüme. Benim sorumu sor da artık yapıştırayım şunu artık.
Dedi.
Baran Deniz'in
Moruk şunu yeme ya.
Vallahi çok hoşuma gidiyor tadı.
Salak mısın oğlum sen?
Yeniyor oğlum.
Kimyasal hep.
Yani ne kimyası bu?
Baran Deniz'in en sevdiği yemek.
Cevap verdikten sonra asker selam yapacağım.
İpucu, ip, ipucu alayım, ipucu alayım, ipucu.
Yemek.
İpucu alayım. Oğlum ben sana böyle mi verdim ipuçlarını?
Ben ne dedim Bekir'in videosunda? Dedim ki Bekir dedim aslan kardeşim dedim et severdim. Hani etin içerisinde olduğu bir böyle yaptı. Doğru. Ama et ne eti dedi hani. Acaba dedi falan mı filan mı? Ben
Tamam sen şimdi bana ipucu ver.
ya dünyada yaşayan bir hareket eden bir hayvanın yemeğini yiyorum.
Tamam köfte diyebilirim ben bunu cevap olarak ama. <laughs>
Ama söylüyor mu a**ayım ya? Ha?
Ya şimdi bana şeyi söyle. İpucunu ver. <clears throat>
Ya ben dünyada bir gezen hayvanım. Beni yakaladılar.
Tamam. Tamam.
Kestiler. Bununla bana yemek yaptılar. Ben de bunu yedim.
Tamam anladım. Köfte mi?
Yanlış cevap.
Ne de çok merak ettim bunu.
Tavuk döner.
Hadi yalan de.
<laughs> Ya bak, çok e, gerçekten tavuk döner herkes severdi ya. En sevdiğin yemek de tavuk döner olmaz mı oğlum?
Şimdi ikinci köpüğüm olduğu için diğerine göre biraz daha şey yapıyorum. Bu arada tavuk döner harbiden. Bunu işte yüzünün ortasına.
Aa yüzümün ortasına değil.
Ah!
Yüzümün ortasına sen seçtin. Yüzümün ortasına vur dedin.
E sen istemiyorsun yani.
Ben yüzümün ortasına vurmanı istemiyorum.
Nereni istiyorsun? Kafan bura bura.
Bu tarafa. Bu tarafa gelsin bu sefer de.
Tamam. We don't say. Bunu tüm Türk halkı için yapıyorum. Takribi seksen iki milyon yedi yüz elli dört ve iki tane üç. Ben nasıl vuracağımı bilirim. Köpük sağa sola sıçramaz. Damn! Nigga be alright. Kulağın içi hep köpük bu oğlum. Beni duyabiliyor musun?
Hmm. Dur daha çok içeri sokarsın.
Çıkar ya, su yok.
Sen görürsün abi.
Bekir Gencan'ın desteklediği takım hangisidir?
Ne takımı?
Bak, ama bak, bak, bak.
Kut, basketbol var, hokey var, badminton var.
Futbol takımı tamam ben sana ipucunu da vereyim ama ya oğlum sen de bunu desteklemezsin tribine girme. Ben <laughs>
Şimdi Bayburt Spor diyecek. Kocaeli Spor.
yok yok biraz daha şey.
Vay.
Bu Türkiye'de değil.
Nasıl Türkiye'de değil?
Ya, yabancı takımlardan biraz onu da söylüyorum.
Yabancı memleket.
Bana da aynı şekilde ipucu gelmesin görürüz.
Çok yardımcı oldun ya. Vallahi çok yardımcı oldu şu an.
Senle biz e, haftada kaç gün PlayStation'da mesai yaptık birader?
Çok.
Az çok tahmin edebilirsin. Ben mesela böyle bir soru gelse sen, senin için derim ki hele bana böyle bir ipucu versen desen ki ben dedim ki Baran Deniz Real Madrid destekliyor derim.
Madrid. Ha. Real Madrid. Ha. Ama şimdi bu adam yeri geliyor Paris Saint-Germain'de de Manchester City'de alıyor. Anladın mı? Ben şimdi ne bileyim ki yani.
Evet cevap gelsin.
Desteklediği takım olaraktan demek istediğim
Bilemeyeceğini bildiğim için. <laughs> Evet gelsin. Son soru muydu?
Evet.
Hayır, ondan sonra benim bir tane daha var.
Hayır yok.
Var.
Var.
Benim bir tane daha var.
Ne var lan oğlum?
Beşinci sorum var.
Beşinci sorusu var.
Ben şey demek istiyorum. Ee, Paris Benjamin.
Yanlış cevap.
Ne?
Atletico Bilbao.
Atletico gibi hiç inandırıcı gelmedi. Birkaç kere almıştım.
Kardeşim bizler
Biz niye onları bilen çocuklar olmadık?
bilmem. Nereye gelsin?
Ananın ki sadece sıvısı kaldı. Kimyasalı kaldı köpek.
Nereye, nereye gelsin?
Vur yüzüme.
Ortasına mı?
Yani, ha yok, ben de istemem yüzüme.
Yanına mı?
Yanıma var o. Bu bomba patlıyor Call of Duty'si. Şu an o var. Öyle bir çınlama var ki Allah'tan tek ricam bu soruyu bilemesin de yüzüne son kimyasal sıvısını kulaklarının ve beyinciklerinin içerisine aktarayım.
Hadi bakalım gelsin.
Baran Deniz'in en sevdiği gün.
Anasının a-
Atletico Bilbao oğlum.
Haftadaki herhangi bir gün mü?
Yani bir gün gelir ve Baran şunu der.
Yoksa bunu senin yaşadığın yirmi yedi yılın içindeki bir gün mü?
Oh yes. Bir aydaki bir gün. Her, her insanın bir günü vardır ve o gün geldiğinde oh yeah, duf, duf, oh yeah, duf, duf yapar.
Yani uğurlu sayı gibi yani. Maaş günü diye tahmin ediyorum kanka. Her insan maaş gününü sever. Yani ay içinde her ay düzenli bir şekilde yaşadığın maaş günüdür diye tahmin ediyorum. Ve maaş gününün olduğunu söylüyorum.
Her günü işte şeyi söyleyeceksin, rakamı söyleyeceksin oğlum işte manyak. Öyle onu anam da biliyor.
Sen kaçında maaş alıyordun lan? Tamam tamam beş, ayın beşi. Vallahi billahi bir şey demedi.
Doğru cevap.
Doğru cevap.
Ben bir şey diyeceğim.
Gel buraya.
Bir... Pardon.
Evet, nereye gelsin bu? Kapanış yüzünün ortasına gelsin mi?
Gelsin ya.
Kafanın üstüne de gelebilir.
Yüzüme gelsin. Ben...
<clears throat> Evet, e, şöyle yapalım. Eğer bu videoya bin beğeni gelirse kuzen, e, bunu şamarlı oynayalım.
<laughs> Tamam, şamarlı.
Gerçek şamarlı, böyle yüze vurmalı.
Tamam.
Bin beğeni de.
Bir...
Bir dahakine şamarlı ama böyle karı işi şamar yok. Ben bunu senin çeneni dağıtırım, uyandırayım.
Sıkıntı yok. Soruları bilirsen dağıtırsın.
Şurada var mı?
Yok.
Geliyor.
Hayatta her şey gelip geçicidir arkadaşlar. Bir suya bakar bütün kirlerin gitmesi. Hayatta hayatta duruşunuz olmalı arkadaşlar. Teşekkürler.
Sen bayağı ceza çektin kanka.
Bu benim için bir şey gibi oldu ya. Kışkırtma gibi oldu yemin ederim ya.
<laughs> Ya sanki buraya köpükle dayak yemeye gelmişsin gibi oldu.
Vallahi biraz yemin, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Aynen, ben de ben ben birebir zannediyorum.
Ben bir orada videonun bittiğini sandım. beş beşli köpük, beşinci köpükte bitti sandım. Hiç dişimi.
Evet, sen de çok saçma sorular sormuşsun birader.
Arkadaşlar Instagram adresimizi takip ederseniz ve YouTube kanalına da abone olup ve yorum yapıp ve beğendiyseniz beğenirseniz çok çok iyi olur bizim için.
Like da basın. Aynen öyle.
Ee, bin beğeniye bunu bu sefer tabaksız şamarlı olacak.
Şamarlı direkt. Hatta belki şöyle de yapabiliriz moruk. Şamarlı.
Şamarlı.
Şamarlı. Daha da sıçmayalım yani. <laughs> Tamam, görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun.